Arkadaşlar dur lan, aynı oldu. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ÖZGÜŞ TV izliyoruz.
Geldiniz. Bugün PKX'de bedava zırh nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar.
Bu videoya çok like gelsin.
Artık herkesin bedava bir zırhı olacak. Tamamen bedava bir zırh.
Evet, izliyoruz.
Tamamen arkadaşlar.
Evet, aynı gidiyor.
Ayrıca Maya beni bir günlüğüne kreatör yapacakmış.
Aynı gidiyor.
Yani
10, 19 benimkisi. 19 yok. Durun lan.
Maya nasılsın?
Başlat.
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, şu an aynı gidiyoruz.
Bugün bedava zırh alacağız.
Hadi be.
15'te şey
Ve şöyle
Bedava zırh mı gelmiş?
yapacağım.
evet.
Şu an ÖZGÜŞ TV ile aynı gidiyoruz
Zaten
Hadi ya.
ha. Aa, aa.
Nerede? Ceket getirin.
Çok yaşa.
Hayır. Ceket.
hayır.
Ceket.
Hayır.
Babası bana kızıyor. Tamam. Oh.
Hadi 50, ben de 50.
Çok güzel oldu. Tamam.
Oo.
Devam edebiliriz. Neredeymiş zırh ya?
Elinin köründeymiş.
Ne oldu Özgü?
Bakalım.
Elinin köründeymiş zırh Maya.
Ben bu videoyu çekmeden önce bir video yazdım.
Özgü anam babam bize şey yapıyor ya.
Abla benim bir tane arkadaşım var.
Ya siz niye bana ceket giydiriyorsunuz?
Senin takipçin diye.
Biri ıhlamur yapıyor, diğeri ceket giydiriyor.
Şu an aynı gidiyoruz.
Arkadaşlar zırhın özelliği ne biliyor musun?
Oh. Oh.
Ne?
Kalkacağım.
Ne biliyor musun? Ne? Ben de bilmiyorum. Göreceğiz.
Bakın siz izleyin yine de.
Evet. Zırh bende var arkadaşlar. Ama şöyle sadece üstü ve altı var.
Oh.
Gözlüğü, ayakkabısı, eldiveni yok. Hadi ya.
Kendimi görüyorum.
Evet. Ve çantası da yok. Çantası. Ve Zayla'nın bir tane kaykayı var, o da benim.
İzleyin. Bu videodan sonra şey gelecek arkadaşlar.
Hadi be.
Evet.
Bu arada
Zayla'nın bir tane kaykayı varmış. O da nasıl alınır onu da göstereceğim arkadaşlar.
PKX'de. Ama yarın da olabilir, bugün de olabilir, belli olmuyor.
Vay canına. Ve ben seni Özgü, bak şu ismin var ya.
Sesimi duyuyorsunuz değil mi?
Evet. Bir günlüğüne kreatör yapacağım ve bu ismin sapsarı olacak.
Oğlum, sadece siz duyun diye ben bu kadar ses açtım.
O kadar çalışıyorsun ne ya?
Bir günlüğüne mutlu ol be.
Bakın.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bu arada arkadaşlar başvurumuzdan sonra yani kimse bir şey demedi.
Dur la, full yapak.
Yani arkadaşlar tabii başvurduktan ne kadar süre sonra kreatör olunuyor biz onları unuttuk.
Oha, full yapınca da. Evet.
Yani
Evet yani ama eskisi gibi değil artık, daha kısaldı süreç.
Siz izleyin, beni boş verin.
Bakalım arkadaşlar, beklemedeyiz şu anda.
Evet, aynı gidiyor şu an Özge baba.
şimdi bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Buradaki zırh PKX'de de bu oyundan alınmıyor.
Hadi be.
Bir tane daha oyun var. Ondan alınıyor.
Hangi oyunu?
Ne oyunu?
PKXD Runner. Evet.
Valla.
Render mı?
Herkes o oyunu yüklesin. O da PKXD yapımcıları tarafından yapıldı. Aynı yapımcının farklı oyunu.
Runner.
Ben yükledim ve tada!
Vay canına.
Sürpriz! Evet.
Bakalım ay buradan nasıl alınıyor?
Şimdi arkadaşlar herkes PKXD Runner oyununu yüklüyor ve buradan hesabınıza giriş yapmanıza gerek yok.
Ha, PKXD hesabımıza giriş
Evet.
Evet.
yapmıyoruz. Bu farklı oyun.
Aynen öyle.
Arkadaşlar baya 2 gün boyunca
Direkt oynuyoruz ve sağ üstte hediye butonu var arkadaşlar. Oraya
Aa.
ÖZGÜŞ TV gelecek.
tıklıyoruz.
Aa.
2 gün 2 video ÖZGÜŞ TV videosu gelecek.
Şimdi burada bunlar altın bu arada. Mesela 10.000 altın topladığınızda gözlüğü veriyor.
Aa, sesim gitti la.
Hadi ya.
40.000'de şu üzerimde görmüş olduğunuz üstü veriyor.
3 dakika. O 3 dakika.
Vay.
70 bin altında 6 veriyor Jenny'nin altı.
Vay, şu senin
70 bin mi?
Evet.
pantolonun değil mi?
100 binde ne veriyor biliyor musun?
Pizza Gui.
Ne veriyor?
Dilit boyun ayakkabıları.
Vay, o da güzelmiş ama.
Oha ya.
Ayrıca 150 binde Ninda'nın eldivenleri.
Ben yüzümü göstermiyorum.
Vay be!
2 yok. 1000 beğeniye kadar göstermeyeceğim.
250 bin altında Pizza Guy'un çantası.
Ben çantayı çok beğendim.
Ya 300 beğeni gelirse bu videoya göstermek zorunda kalacağım.
Ben en çok Zayna'nın 400 bin altın kaykay beğendim. Bakalım beleşe alabilecek miyiz?
Benim yüzüm görünmese de çünkü kamera bok gibi çekiyor
Gücümüz yetecek mi almaya?
Uçan kaykay mı acaba?
arkadaşlar.
Bu arada özelliğini çok merak ediyorum.
Bok gibi çektiği için de yüzümü göremiyorsunuz.
Evet, ben de ya.
Yani şimdi buradan daha sonra Gold PKX'de diyeceksiniz ama sonra.
Yani 300 beğeni gelse iyi olur.
Evet arkadaşlar, ilk puan toplamamız lazım.
Ama 300 kişi görse.
Bakın sen kaç altın toplamışsın?
<laughs> 2600.
300!
Bakalım arkadaşlar, 10.000 altın toplayıp ilk bir gözlüğü alabilecek miyiz?
O.
Gözlük çok havalı.
Arkadaşlar bu sizin için 15 dakika olacak.
Gözlük bayağı havalı. Bence de öyle.
Evet bakalım. Hadi bakalım play'de.
Sırf sizin için.
Play dedim.
Ya Özgü girsene.
Play mi? Oh ya, ben de mal gibi sesler
Aha
Ama
çıkarıyorum.
arkadaşlar
Geri zekalıyım,
arkadaşlar.
şey gibi, Subway Surf gibi.
aptalım, otistiyim. Oo.
Hani ben küçükken oynuyordum, o tarz bir oyunlara
Oha lan.
Ay evet.
benziyor.
Baksana güzel ama arkadaşlar bu oyunu yükleyin lütfen.
Arkadaşlar bunun
Evet.
Bu da admin'in oyunu.
şeyi vardı.
Bak adminle yarışıyor.
Neyi?
Aa nasıl ya?
Aa, neyi vardı
Ama glitch yakalıyor.
Ay görmedim görmedim.
ya?
Tamam arkadaşlar.
Ama Özgü böyle olmaz ki.
Tomlusu mu ne?
Tamam devam edelim.
Ay elmasını harcadın.
Başla.
O elmas mıydı?
Evet.
Arkadaşlar bakın çok kolay oynaması.
Çok kolay. Hadi bakalım.
Ya biz de biliyoruz.
10.000 altın toplayacağız. Şu anda 2500 altınım vardı Özgü.
Suprime ne?
Aynen öyle.
Gözlüğü alıp bir gösterelim nasıl alınıyor.
Ama bu
Dakika bir ölüyor ya.
Ya Özgü ver ya. Kul beceremiyor ya.
ya Maya bir şey...
Ben de harcadım.
Hayır ama bir şey söyleyeceğim.
Harcadım elmas.
İyi de ben amatörüm şu anda yani. Daha önce
Oğlum annesi mi lan o bağıran kişi?
Bak. Bak koruma kalkanı aldım şu anda. Zıplamam gerekmiyor.
Annesi mi?
zıplasana yine de gerizekalı. Belki
Hayır
Çünkü
çarpacaksın.
zıplamam gerekmiyor. Koruma kalkanı
İyi de ne
ben bir kere
aldım. Özgü
zamana kadar geçer?
annesinin yüzünü
koruma kalkanı aldım diyorum.
Tamam da ne zamana kadar geçer?
görmüştüm.
Ya sana ne ya?
Bak gitti.
Oh.
<laughs>
Arkadaşlar bu oyunu yükleyenler yorumlara yazın.
Oh.
Oynadınız mı? Zırhı bedavaya alabildiniz mi?
Ben başka bir şey yazdım.
Bak ben senden daha iyi oynuyorum Özgü.
Başka bir şey yazdım dayı ben.
Evler var.
Evet bak.
PKX'deki evler.
Çok güzel. Dünya PKX'de dünyası aslında.
Evet. Evet.
Arkadaşlar böyle aşağı doğru şey yaptınız. Ah direğe çarptık ya.
La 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 la.
Senin yüzünden Özgü nazarın değdi.
Tamam ver bana.
Daha 10 dakika var.
Ver bana.
Of 183 altın.
Kaç geç? 19.
Hayır, evet.
Oo, 15 dakikada o PKX'de oynayacağız arkadaşlar.
Az ya. Arkadaşlar bu oyunda rekor kırdınız mı? Rekorunuz kaç? Yorumlara yazın.
Ve başladık. Şimdi
Ama bir dakika, bu sen yarış ben yarış.
Başla, başla, başla.
En çok puanı kim kazanacak?
ben 10.000 toplarım.
Oha, bir yapışta toplayamazsın Özgü.
Toplarım.
Bir yapışta.
Nasıl toplayacaksın?
Evet.
Arkadaşlar siz bir yarışınızda kaç altın topladınız yorumlara yazın.
Oha. ÖZGÜŞ TV nasıl toplayacaksın?
Aynen öyle.
Bak çarptığım zaman devam etmek yok ha.
10.000 elmas. Nasıl lan? Onu 10 saat içinde yaparsın sen.
Kaç altın topladınsa çarptırma.
Tamam mı ya? Hayır mı ya?
Tabii ya Özgüş abla
Tamam.
Arkadaşlar böylece siz de bu arada kreatör olmamı Çok az kaldı gibi hissediyorum ama.
bu videoyu izlersen Kızma ama. Ha.
Bakalım Özgü, ben seni bir günlüğüne yapacağım. Bir sevinci yaşa bakalım. Bir şöyle bir elle bir bakalım. Bakalım nasıl bir duygu.
İyi de Maya zaten kreatördüm ben.
Öyle ama.
E tamam. Ama kaybettin ya.
Ben burada size ÖZGÜŞ TV izleme peşindeyim ama kendi kendime şarkı söylüyorum.
Unutmuşsundur sen. Unutmuşsundur Özgü sen. İnsanlar var ya. Ne ya? Bu arada arkadaşlar destek olan herkese çok teşekkürler.
Kaç kaç.
O videonun yorumlarına o kadar çok destek gelmiş ki.
Gerçekten.
Venix'i de çok destek olmuş ya.
Evet, Velix'e teşekkür ederiz yorumun için.
Oy.
Evet, yanımızda olduğun için çok teşekkürler. Buradan öpücükler.
Ha.
Ah.
Özgü bana ver artık ya.
Dur gerizekalı.
<laughs> Sıra bende.
Ben seni geçtim ama.
Taşlar çakışıp ısınmak.
Oha, 232. Aklımda tut.
Bu ne anlama gelmek?
Arkadaşlar sizin rekorunuz kaç? Yorumlara yazın bakın.
Bir de çakışıp ısınmak.
Tabii siz buna elmas harcayarak ve reklamlar izleyerek devam
Aa,
Arkadaşlar kusura bakmayın,
edebilirsiniz.
4 elmas falan
Aa.
terbiyesizlik
kazandım.
Ha bir de ödüller var.
yapıyorum.
232.
İzleyerek siz fazla alabilirsiniz iki katını.
Evet, ben şimdi başlıyorum. Tamam. 2'den başladık. Bak bu benim. Tamam mı?
<laughs> Yorumları kulağımın dibine sıçtın yazmayın.
Tamam. Sakın dikkatimi dağıtma. Ya Özgü! Sakın dikkatimi dağıtma.
İnek uçuyor gerizekalı.
Bana ne?
Sola bak.
Bana ne Özgü? Uçsun.
Maya.
Ha.
Benim Maya.
Senden daha hızlı yapacağım.
Benim su şişesi olsaydım yine de sever miydin?
Maya hala orada mı?
Severdim.
Ben seni sevmezdim.
Geliyorum.
Niye?
Su şişesi.
Ama ben en pahalı su şişesiyim.
Bakın arkadaşlar. PKX'de ÖZGÜŞ TV'yi bulursam yemin ederim
Ne var Gerçekten. Aha bak vallahi seni geçtim.
Bakın arkadaşlar bu arada arkasından
ölürüm.
Yok.
böyle yıldırımlar çıkarıyor ama ayakkabıyı aldığınız zaman tamamen tamamlanmış olacak ve özelliği gelecek.
İkisini birden nasıl oynuyorsun?
Muz zırhı zamanında alanlar yorumlara yazsın. Ya direğe çarptım Özgü.
Aa.
Alayım, alayım.
Senin yüzünden.
Ne kadar?
109.
Ver bana mı? Sen nasıl kısa zamanda bu kadar topluyorsun ya?
Sen ne kadar topluyorsun ki?
Ben 230'lar zor topladım.
Oha.
Allah Allah. O zaman hadi 10.000 altın yapıp gelelim.
8 dakikaya gelmiş o da.
Hayır ya.
Gelelim.
Hayır.
Yok gelelim.
Allah.
Hayır.
Ya gelelim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 10.000'e çok az kaldı. Biz de başlayalım dedik.
Evet arkadaşlar, çünkü çok az kaldı da video dışında maşallah Özgü neredeyse 3000 yaptı.
Arkadaşlar ben şu an Arkadaşlar bu arada ben de size bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Vallahi böyle döndüre döndüre oynuyoruz arkadaşlar.
VPL'e indirmeyin ya.
Birazcık zormuş yani.
Bence de VPL'e indirmeyin arkadaşlar.
Altın toplamak gerçekten.
Böyle bazılarının hesap istiyorlar ya.
İlk başlarda daha yavaş gittiği için daha zor bence. Sonradan kolaylaşıyor yani hızlandığı zaman.
Evet ama 10.000 altına çok yaklaştık yani.
Ama PKX'de hiçbir şey.
Evet.
Arkadaşlar oyunun ismini şey koyacağım PKX'de Joyuri.
Gerçekten. Şimdi nasıl alındığını da göstereceğiz. Gözlüğün parçasını alacağız arkadaşlar.
Evet.
Bu arada arkadaşlar ya.
Çünkü Ela diye bir tane arkadaşım istedi ya.
Tabii siz bunu sürekli oynarsanız 400.000 yapıp Zayla'nın motorunu da alabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, sahte Özgüş TV'leri ifşa ediyorduk ya.
Ela bu videoya like at. Ela.
Bak.
Oy.
Sana bir hediyem var diyor.
Ya gerizekalı
Durun arkadaşlar.
Neye çarptın kafamı?
Evet.
Ne yapayım Özgü?
Durun.
Bak sahtemiştik ya.
O mu bu?
Onlardan bir tanesi bak.
Bu nedir ya?
Durun.
Dur alayım bari. Ha. Hadi ver. Hediye almayı
Bir şey olmaz.
Tamam
severim yazıyor.
Bir dakikadan bir şey olmaz ki.
Maya, sakin ol. Evet arkadaşlar <laughs> öyle.
Ver be.
O birden
Sakin ol Maya.
Büyük hayranım diyor.
öne gidiyor arkadaşlar. Geri gelmişti de.
Arkadaşlar bu sahte. Bakın bu sizden pet çalıyor.
Evet.
Bu ne ya?
Ne çalıyor?
Ya bu ne kalitesizlik arkadaşım. Hediye dedik bu mu?
Hediye almayı severim de beğenmedim de.
14 dakika mı yapak ya?
Ya bakımlı köpek olur.
Oo, binek olacak bir tane
Çünkü 15 olmuyor
Tamam
daha ver.
bende arkadaşlar.
ben de ona eşek vereyim. Madem
Kusura bakmayın da 14 yapacağız
Hayır! Gerizekalı arkadaş.
Özgü
galiba.
Hayır Maya!
istiyorsun. Özgü olur mu ya?
Maya bana eşek alacaksın. Borcunu ödeyene kadar sana pet
Eşek mi?
Ay yok artık.
atacağım.
Bu arada arkadaşlar.
Benim eşek koleksiyonum var Maya. Borcunu
Eşek. Arkadaşlar galiba PKXD
eşek.
Bu arada arkadaşlar o hırsızdan başka neler kapabiliriz bakalım mı?
videosu yarın gelecek. Çünkü yok ya, bugün de
Bakayım arkadaşlar.
Bu arada bana bir sürü eşek borcun var.
gelebilir ama.
Tamam be.
Gelebilir.
Tamam. Özgü senin değersiz petin yok ki.
Gelsin gelsin hatta. Niye gelmiyor?
4 eşeğimi harcadım.
Abim şeyde ya abim niye
En değersiz eşek. Sen eşeklerini mi sayıyorsun?
En değerli.
Terbiyesiz.
karıştırıyorum ben burayı?
Sana daha güzelini veriyorlar Özgü.
Maya bana kendi kanalımda bugün eşek toplayacaksın.
Bir saat sonra abim geliyor ondan.
Ya toplarım be. Bu arada arkadaşlar bakın bu hırsızdı.
Zaten hesabı açan abim.
Sizden çalıyordu, ben de ondan alıyorum. Ha. Hediye almayı severim diyeyim ben de. Ya bu ne ya? Bu ne kalitesiz bir hediye. Ben ne vereceğim?
Ne verdin?
Benim verdiğim daha güzel olacak bak.
Arkadaşlar sizin hediyelerinize ne oldu ya?
Oo, 3 tane bakımlı köpek oldu ha.
Evet aynı gidiyoruz.
İnek bakımlı köpeğim oldu.
Binek yap.
Dur bakayım ama ne vereceğim? Özgü? Bir tek eşek var değersiz.
Kirpi var altta ya eşeğin.
Ne var?
Al kirpi tamam.
Eşek mi var?
Al madem hediye. Ya gotik kedi nedir ya? Gotik kedi değerli mi? Arkadaşlar gotik kedi değerli mi?
Yani.
Yorumlara yazın.
Yok götüket.
Wednesday'in kedisi.
Allah'ım ya.
Aa, o zaman değerli. Hediye almayı severim ben.
Maya ne diyor?
Bir tane daha ver.
<laughs> Götüket diyor ya.
Maya.
Ne?
Ne?
Arkadaşlar
Çaldı ondan bundan. Hediye
Doğru.
bir dakika.
almayı severim diyor.
Ama sahte olduğu için versin.
Sahte arkadaşlar bu, o yüzden sizden pek çalıyor. Oo, Özgü bak bu.
Arkadaşlar sadece şeye baktım da Özgüç TV'ye abone miyim diye durun.
Oha yani. Bütün hasılatını alıyoruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ben bile alamıyorum.
Evet arkadaşlar sadece Özgüç TV'ye
Bu ay tavşanı vereyim mi?
Hayır.
abone miyim diye baktım.
3 tane var.
Hayır.
Ne vereyim?
Aboneymişim.
Manda vereyim.
Dakika bir kayıtı durduruyorum ya.
Mandayı ver. Ver mandayı.
Tamam bilek. Vay Özgü.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ha.
Alır mı? Arkadaşlar intikamımızı alıyoruz. Merak etmeyin.
Dur bir gerizekalı.
Alın alın.
Vay vay vay. Bir tane daha alayım. Ben hediye almayı severim. Bir tane daha ver.
Maya, ondan al.
Ne var Özgü?
Onun bütün petlerini al.
Bütün petlerini alacağım onu. Sömüreceğim arkadaşlar. Sömür sömür sömürüyorum.
Sömür sömür.
Sizden çaldığı bütün petleri ya, layık
Maya.
İçiniz biraz.
olduğu yere, yani sizin vermek istediğiniz gerçek Özgüş
Arkadaşlar bu arada
Evet.
TV'ye geri alıyorum.
Öldüm. 1000 altın yakın bir şeyler var.
Maya hiç yüzünü göstermiyor.
Hadi bakalım kaç altın oldu?
Bir toplamına bakayım hemen.
Bak bir hediye almayı seviyorum.
Arkadaşlar ben
Yok yok.
Hangi sadık dostu? Fark etmez.
Hepsi var. Boto de.
Özgüç TV'yi biraz tanıyorum.
Boto. Efendime söyleyeyim.
Hatta şey en sevdiği renk Beyaz mavi galiba.
Söyle efendim. Mavi makalı bu ne ya?
Saçını maviye boyatmıştı. Beyaza boyattı mı bilmiyorum.
En son. Ne?
Olur.
Of.
Olur.
En çok da
Olur tamam. Tamam bu olur.
Aa, bu arada
şey
Olur olur.
daha çok altın kazanmak için bunu kullanabilirsiniz, alabilirsiniz.
mavi rengi seviyor galiba.
Ya Özgü ya alma. Biz 10.000 altın toplamaya çalışıyoruz.
Bildiğime göre.
Gözlük alacağız.
8000 altınımız var. Son bir kere daha yarışınca şu an 10.000 olacak.
Yani ben bunu bir arkadaşımdan öğrendim.
Özgü ne vereyim?
Neye?
Ha, iki ayak kızı panda vereyim.
Ver onu.
Yo bak.
İsmi Sıla.
Tam çok büyük hayranımsın. Anladık be. Arkadaşlar bu arada diğer arkadaşlarımız da böyle oyunu oynarken biz altın toplarken çok güzel hediyeler verdiler arkadaşlar.
Baya baya abonesi var. Hatta arkadaşlar Özgüç TV'nin ilk videosu
Videonun sonuna koyacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar böyle
slime yapma videosuydu.
O yüzden bana hediye veren ve yanıma gelen bütün herkese teşekkür ederim.
bir tek bu Özgüç TV'ye teşekkür etmiyoruz.
Ben
Milletten çaldığı petleri geri alıyoruz arkadaşlar.
Çünkü insanlar bana vermek istiyor ama o beni taklit ederek insanlardan çalıyor.
Topluyoruz. Ama şimdi bak bu gerçek orijinal Özgüç TV'ye geri alıyoruz.
Evet.
Merak etmeyin arkadaşlar. Sahteden Özgü'ye aktarıyoruz.
Gerçek Özgü.
Hediye almayı severim. Hem birlik ayıcım vardı gördüm.
konuşmuyorum ya. Son dakikalar.
Işık ne ya?
Al onu.
Hadi
Özgü.
Al onu.
arkadaşlar.
Domuz. Abi domuz.
14 dakika olduğuna göre yok ya.
Ya normal domuz o.
Eminsin.
Evet eminim.
14.55 olsun.
Şimdi yoksa domuz olmasın.
Birlik ayıcığını iste.
Aa, hangi sağlıklı olsun istiyorsun yok.
İzleyin.
Birlik.
Ayıcık.
Bence bunun komşular da vermiyor.
PKXD videosu açacağım ya, ondan dolayı şey yapıyorum arkadaşlar.
Bence de vardır bu arada.
Ay yanım.
Arkadaşlar ne kadar şey.
Yoksa şey yapmam. Ben hemen kaydı
Ver birlik ayıcığımı.
Ver lan.
durdurmam.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
İnsanlardan almış almış.
Arkadaşlar görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Like atın. Aa, kayıtı durdur. Hadi görüşürüz.